Aylardır depremlerle gündeme gelen Simav'ın batısındaki Sındırgı'da 6.1'lik bir sarsıntı meydana geldi. Bu deprem beklenen ve Profesör Doktor Şener Üşümezsoy'un en sonuncusu 9 Ağustos'ta olmak üzere aylardır dikkat çektiği noktada yaşandı. Üstelik aynı gün öncü bir depremle de işaret verdi. Peki 6.1 ana şok muydu? Tehlike artık bitmiş miydi? Profesör Doktor Şener Üşümezsoy anlattı. 10 Ağustos günü saatler 19.53'ü gösterdiğinde aynı günün sabahından itibaren kendini hissettiren depremler ana şokla öncü niteliği kazandı. Simav fayının batısında yaşanan 6.1 büyüklüğündeki deprem, Profesör Doktor Şener Üşümezsoy'un sıklıkla işaret ettiği noktada yaşandı. Kütahya ve Muğla'nın yanında Profesör Doktor Üşümezsoy, Marmara'da beklenen büyük depremin İstanbul'da değil, Balıkesir'deki Gönen Yenice ve Sarıköy fayında olacağını belirtmişti. 2025'in Nisan ayından itibaren de Simav ve Sındırgı'daki 4 ve üzeri depremler kendini göstermeye başladı. Simav fayındaki son deprem 2011'de 5.9 büyüklüğündeydi ve burası için tehlike bu depremle geçmiş değildi. Bu nedenle de Kütahya pek çok kişinin tetikte olduğu noktalardan biriydi. 6.1'lik ana şokun yaşandığı 10 Ağustos 2025 günü ise depremler gece 4.46'daki 3.6'lık Sındırgı üst merkezli sarsıntıyla başladı. Peki bunlar 6.1'lik depremin öncüleri miydi? Şimdi Sındırgı ve Simav için beklenen neydi? Profesör Doktor Şener Üşümezsoy, merak edilenleri milliyet.com.tr'ye anlattı. Kütahya Simav'dan başlayan ve Sındırgı'ya uzanan fay, bir süredir kendini hissettiren 4 ve üzeri büyüklüklerde depremler nedeniyle tedirgin ediyor. Bölgenin deprem tarihine bakıldığında acı tablolar ve deprem tehlikesi tedirginliğinin haklılığını ortaya koyuyor. 21 Nisan günü de tüm bu endişeler nüksetmiş, saatler 20.24'ü gösterdiğinde Kütahya 4.3 ile sallanmıştı. Üstelik Kütahya içinde her şey 4.3 ile bitmeyecekti. 21 Nisan'daki sarsıntıları 25 Nisan günü hissedilen 3 deprem takip etti. Bunlar 4.5, 3.9 ve 4.6 büyüklüğündeydi ve hissedilen her hareket Kütahya'da acı tabloları canlandırıyordu. Her noktası deprem tehlikesindeki ülkemizde yapı stoku da pek sağlıklı değildi. Bu depremlerin üzerinden henüz 4 ay geçmişti ki, Simav'ın batısında, Sındırgı'da yaşanan 6.1'lik deprem, ondan fazla binanın yıkılması, bir ölüm ve yaralanmalarla sonuçlandı.
Bugünkü 6.1'lik depremden yıllar önce, 1970'in ilk aylarında o güne dek yaşanmamış bir afetle karşı karşıya kalınmıştı. Yaşanan depremde binlerce yapı enkaza dönüşmüş ve hayatını kaybedenlerin sayısı 1086 olmuştu. Kütahya ve çevresinde etkin olan diğer depremler ise 1928'de Emet 6.2, 1944'te Şaphane 6.2, 1970'te Çavdarhisar 5.9 ve 2011'de Simav'da 5.9 olarak ölçülmüştü. Bu depremler de tıpkı 1970'teki gibi bölgeye ağır hasar vermişti. Nisan ayından beri Simav'da ve Sındırgı'da yaşanan sarsıntılar için Profesör Doktor Şener Üşümezsoy uyarılarda bulunmuş ve tehlikeyi işaret etmişti. Profesör Doktor Üşümezsoy, 6.1'lik deprem içinde bu fay Simav'dan Demirci'ye, oradan da Sındırgı'ya doğru geliyor. İşte o fay üzerinde olan deprem. Yani güneyde, dediğim yerde olan bir deprem. Kütahya kuzeyde ama bu onun güneyindeki Simav, Gediz, Demirci ve Sındırgı fay hattı. Doğu-batı atımlı Ege sistemindeki gerilmede yaşanan deprem diye konuştu. Profesör Doktor Üşümezsoy, öncü aktiviteye dikkat çekerek sözlerine şöyle devam etti. Simav fayı doğu-batı uzanır. Bunun batıya doğru gelen kesiminde Sındırgı'da 6.1'lik deprem oldu. Sındırgı, Demirci, Simav bir çizgi içinde orada. Simav fayı genel bir fay. Sabah 3.6 ile başlayan depremler öncüdür. Burada deprem fayın etrafında küçük bir yer kırılıyor. Ondan sonra ana fayı kırmaya gidiyorlar. Ancak faylar çok kesik kesikse mesela Akhisar'da öyle, onlarda büyük deprem gelmiyor. Bu doğu-batı yönlü ana fay üzerinde olan Şaphane'de 7.1'lik bir kırılma olmuştu. 2011'de Simav'da 6.1 olmuştu. Profesör Doktor Şener Üşümezsoy'a göre deprem tehlikesi Balıkesir sınırlarında yer alan Sarıköy fayı üzerindeydi. 18 Mart 1953'teki 7.2 büyüklüğündeki Yenice Gönen depreminin ardından bu hattın stres biriktirdiğini belirten Profesör Doktor Üşümezsoy, Güney Marmara'nın deprem açısından tehlikeli olduğunu ifade etmişti. Özellikle Gönen Yenice hattına dikkat çeken Profesör Doktor Üşümezsoy, bu bölgede büyük bir depremin yaşanma ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu vurgulamıştı. Profesör Doktor Şener Üşümezsoy Sındırgı'da yaşanan ve Manisa, Kütahya başta olmak üzere İstanbul, Bursa ve Sakarya'dan da hissedilen 6.1'lik depremden önce yaşadığı anısını da Milliyet.com.tr'ye anlattı.
Profesör Doktor Üşümezsoy, talihsiz bir kaza sonucu elektrik akımını kapılarak hayatını kaybeden Manisa eski Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'le ve bölge halkını bilinçlendirmek için yaptıkları çalışmalarının yarım kaldığından bahsetti. Profesör Doktor Üşümezsoy sözlerini dün uyarmıştım diyerek şöyle noktaladı. Rahmetli Manisa Belediye Başkanı depremi anlatayım diye beni Manisa'ya çağırmıştı. Ben de bu Simav hattını anlatacaktım. Ancak vefat edince yapamadık.